Evet sevgili dostlar, Jackie Murat'la yollardayız. Gönül dostları el ele neredeyiz bugün? Colmar'dayız. Colmar nerede? Bir tarafımız Almanya, bir tarafımız İsviçre, Freiburg, Basel, Colmar. Ve buradan güzel bu şehri tanıtmak için yola çıktık. Ve biz gidiyoruz, siz de bizi takip edin. Evet sevgili dostlar, şu an Colmar'ın merkezine doğru geldik. Ve bu güzel şehri size tanıtmak için yoldayız. Gerçekten tam Noel haftasına geldik. Her yer Noel'de süslenmiş, görüyorsunuz. Bütün caddeler, bütün sokaklar süslenmiş. Az önce dediğimiz gibi zaten Noel haftası olduğu için Hristiyanlar dinlerine çok e, değer veriyorlar. Her yerde her şey açık alan. Burayı Noel haftasında gezmenizi tavsiye ediyorum. Colmar'ı tanımak için gidiyoruz. Evet sevgili dostlar, Colmar'ın bir özelliği üç ülkesinin olduğundan dolayı Noel pazarı, yani Noel yaklaştığı için üç ülke topraklarına kuruluyor. Yani şu an Noel'in yerindeyiz. Görüyorsunuz. Noel böyle işte eğlenceler falan. Avrupa'da her yerde olduğu gibi Noel pazarı her yerde var. Ve bakıyorsunuz insanlar eğleniyor, eğlenceler ve çam ağacını süslemişler. Müzik, her şey var böyle. Yolumuza devam ediyoruz.
Aynur'cum, Colmar'dayız şu an.
Evet canım.
Nasıl gidiyor?
Çok güzel, bildiğin gibi değil.
Şehir merkezleri görüyorsun. Sokaklar dar böyle. Her yer dar. Her yerde peynir, tabak. Her şey tanıtımlar. Bir de evlerini görüyor musun? Ee, böyle
En güzel peynirler aldım.
peynirler değil mi? Evet. Çok lezzetli gerçekten. Şöyle dolaşalım tam Noel haftasında. Şimdi nereye geliyoruz? Bak bakalım, kamerayı çeviriyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Evet sevgili dostlar, Fransızların en ilgisini alan nedir? Öyle gösteriştir. Görüyorsunuz. Tam Colmar'ın merkezinde yine bir kocaman bir kilise. Tarihten kalma. Böyle ve kilisenin sizlere yakın çekimi. Evet, Colmar'ın özelliği böyle eski ve şirin evler olması. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz değil mi böyle? Tam şu an merkeze doğru ilerliyoruz. Evet. Merkeze doğru ilerliyoruz. Görüyorsunuz. Caddeler böyle küçük küçük, dar ve eski binalar. Yolumuza devam ediyoruz. Evet sevgili dostlar, Colmar'ın bir özelliği de ne vardır sevgili seyirciler? Görüyorsunuz burada bir kanal vardır. Aynı Strasbourg'daki gibi, Amsterdam'daki gibi, Venedik'teki gibi. Ama oralardaki daha çok küçük küçük kanallardır. Böyle şehir merkezinden geçer böyle romantik bir şekilde. Görüyorsunuz, aşk yaşamak isteyenler, güzellik yaşamak isteyenler buraya gelsin. Burada sevdikleriyle, eşleriyle, sevgilileriyle, aileleriyle, çocuklarla güzel aşk yaşarlar. Böyle suyumuz böyle akıp gidiyor. Biz de yolumuza devam ediyoruz.
Evet sevgili dostlar, Katedral Münster'den, Colmar'dan sizlere veda ediyoruz. Sizlere burayı tanıtmak istedik. Gelirseniz güzel gezmek için İnşallah size de nasip olur. Ne diyoruz? Jackie Murat'la yollardayız. Gönül dostları el ele. Ben giderim güzel memleketim Baden Baden'e.